Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok efsane şeyler yapacağız. Şimdi bir sürü şey yaptım. Öncelikle burada neyim var neyim yok artık orada takılmayacağım. Buradaki bütün eşyalarımı taşıdım. Görüyorsunuz sandık yeri yaptım arkadaşlar. İşte eşyalarımı hepsini buraya attım. Biraz maden yaptım. Biraz birazcık materyal topladım. Çok girmedim madene. Ee, özel eşyalarımız burada gibi, yemekler burada. Yemeğim var değil mi? Aynen, tamam. Ee, işte taşların yeri, e, bilmem odunlar, garip şeyler falan. O şekilde gidiyor. Şimdi asıl yere geldik. Şimdi dur, önce aşağı göstereyim. Arkadaşlar bunlar yoktu biliyorsunuz. Şu haricinde şu dördü yoktu. Bunlar ucuz olduğu için bunları e, yaptım. Zaten beş yüz falan, beş yüz on falandı civarındaydı. En pahalısı şuydu. beş yüz kırk da o da yani kırk, beş yüz altmış mıydı? beş yüz kırk mıydı? Öyle bir şeylerdi. İşte e, Robin'in versiyonlarını yaptım arkadaşlar. beş tane versiyonu var. E, kendi şeyine göre. Herhalde çizgi romana göre oluyor arkadaşlar. Ama şu <laughs> en komiği şu ya, tipe gel. <laughs> Bu ne ya? En çirkini de bence şu sarışın olan. Bu ne? Tipe gel. Bu da velet. Şunu giyeyim mi? Nasıl görünüyorum? Bakın <laughs> ufalıyorum bunu giyince. <laughs> Minicik oluyorum. Görüyor musunuz? <laughs> İyiymiş. Evet, tamamdır. Kendi elbiselerimiz var burada. Demir zırhım vardı. Öylesine koydum buraya dolu olsun diye. Ee, şimdi eve yeni düzenlemeler yaptım. İşte bu koridora falan bütün giysilerimizi yapmak için şu şeyleri yaptım. Çok fazla demir harcadı bunlar ama önemli değil. Zaten yapacağız bunları. Süslemek için kitaplıklar vardı ya bende arkadaşlar. Kitap blokları vardı ya. Onları chisel'la güzelleştirdim. Buraya mesela buraya farklı, şuraya farklı güzelleştirmesi için, oranın kötü durmaması için. Gerçekten de hem doluluk kattı hem de daha iyi oldu. Üst katı da hemen göstereyim. Üst kata, üst kata da aynı şekilde köşelere ve şuraya kitaplık koydum. Vay, bura daha güzel oldu. Bir tane elmas alalım. Bir de bayağı para topladım. Ticket topladım bir sürü. on bir bin dokuz yüz altmış sekiz. Yani güzel bir sayı, fena değil. E, materyallerimi biraz daha çoğalttım. Eksikler vardı, onları tamamladım. Gibi gibi şeyler. Yani kısacası bu böyle oldu arkadaşlar. Nasıl, beğendiniz mi? Ha, bu arada yatağım yeri de <laughs> ya buralara koyacak bir yere kıyamadım. Zaten yer e, fazla büyük olmadığı için üst katı. Dedim balkona koyayım, en azından manzaralı şekilde uyuruz burada. Böyle daha iyi oldu. Zaten çok göze de batmıyor. Bu bölüm ne yapacağımı çok bilmiyorum. Çok düşünmedim. Buraları yap- yapmaya zaman harcadığım için ne yapacağımla ilgili hiç düşünmedim ya bu bölüm. Bu bölüm e, yeni bir süper kahraman da yapabiliriz ama on bir bin bin dokuz yüz altmış sekiz. Keşke on iki bin olsaydı lan. Niye böyle kalmış? Kaç? Bak Batman var. Ha, bu aklımızı çeliyor işte. Batman'in versiyonları. Vay vay. Oo. Bunlar hepsi sekiz yüz değil mi? Logo. Logo bu iğrenç. Fena değil. Vay, bu, bu da bayağı iyi görünüyor. Şunlar da fena değil. Dark King. Şu çok iyiymiş ya. Bence en iyisi şu. Batman'i şimdi yapmayacağım. Batman'le işimiz yok. Bunlar zaten yapıldı. Joker'i geç. Sağlam bir karakter yapmak istiyorum. Sağlam bir... Aa bak. Aa, Kaptan Amerika. on bin param da yetiyor aslında. Tamam, bu aklımın köşesinde dursun. Arkadaşlar aradım. En mantıklısı Kaptan Amerika şu anda. Benim paramın yettiği de o. Şimdi Kaptan Amerika logosu. Umarım zor değildir. Neymiş? Ha, bu bende var. Sorun değil. Ben bir yere koymuştum da nerelere koymuştum? Heh, tamam bulduk. Ha, tam varmış. <laughs> Şansa bak. Çok iyi. Kaptan Amerika logosu. Şey diyeceğim, Kaptan Amerika'nın versiyonları. Ha, vay. Civil War. Çok iyi. Normal Kaptan Amerika mı yoksa bak bu da bu da çok ilginçmiş. Ama ben normal Kaptan Amerika'ya yapacağım. Aynen aynen. Kesin normal Kaptan Amerika. Daha sonra diğerlerin, diğer Kaptan Amerikaları da yaparız. Yıldız yapacağız. Ve ingot istiyor. O ingottan vardı ya, olması gerek. Heh, burada. Son olarak altın külçesi galiba olacak. Üstün boş değil mi? Güzel. Bu arada hemen yatalım. Kaptan Amerika'nın güçlerini çok merak ediyorum. Kalkanı var. Kalkanı fırlatma şeyi vardı. Başka neyi var? Yani filmden bildiğim kadarıyla. Aha tamam, hazır. Okey. Kaptan Amerika olduk. Umarım yine bir şeyler ışınlanmaz. Korkuyorum artık. Geçen bölümden sonra yani kendime güvenim gitti. Bakayım her şeyi. Tamam. Bunları alayına atalım. Süper Kaptan Amerika. Vay. Şimdi hızlı koşmak. Öncelikle bir tipine bakacağım. Tipi güzel. Gayet iyi. Senin kalkanın aynen öyle. Düşündüğüm gibi kalkan. Gayet iyi. Şimdi kalkanı. Aa, kalkanı. Oha. Çok iyi. Nasıl, nasıl? Şuraya çarptı değil mi? Nerede lan kalkan gitti? <laughs> Yok oldu gitti. Neyse tekrar kalkanı şey yapalım. Bak sekebiliyor. İyiymiş. Güzel. Tipe gel ya. Çok iyi. Böyle koruma yapıyoruz. Böyle vurabiliyoruz. Şöyle bir uzaklaşalım şuralardan. Aslında var birkaç tane yaratık pataklasak iyi olurdu. Hızlı da koşuyor. Bayağı hızlı. Fena değil hızı. Başka e, neye basınca ne oluyor? Ha, koşuyor. Bu ne ya? Neye bastım? Dur o dolsun. Dümdüz koşuyor. Bakın ha, kendini koruyarak koşuyor. Çok iyiymiş. Tipe gel. Ha, <laughs> dur lan git. G'de bir şey olmuyor. Boş elle. Yok yine bir şey yok. Oo, o ne lan? Ne fırlattı? Kalkanı fırlattı. He. Ha, bomba fırlatıyor. Kaptan Amerika'da bomba var mıydı ya? İyiymiş. Güzel. Ha bak bu da. Oo.
K'ye bastım, şey oldu. Ha. Boş elle sağ tık yaptığımızda koşuyor. Ha, şey var. Ben mesela aa, bak bunu fark etmemiştim. Ee, kalkan elimde olmadığında direkt sırtıma koyuyor. İyiymiş, efekte bak, güzel. Güzel animasyon. Mantıklı gayet. K'ye basalım. Ha, zıplıyor. Tamam, okey, anladım ya. K'ye bastım, sağ tık yaptığımda bu şekilde zıplıyor. Kaptan Amerika efsaneymiş. Burada bayağı yaratık vardır. Bakalım kaç vuruyorsun Kaptan Amerika. on iki. Fena değil. Ha bir de boş elle on iki vuruyor. Ona rağmen otuz tokat. Nereden sıkıyorsun lan sen? Baksana zehir işareti. Sen Kaptan Amerika'yla dur dur şeyi denemek istiyorum. Bakalım kalkanla dokuz vuruyor. Mesela diyelim fırlattım. Oo, tek attı lan. Kalkanı fırlattığımızda tek attı. Ha bak mesela şurada Creeper var. Creeper'a yirmi canı var. on altı, on sekiz. Efsane vuruyormuş. Şu ana kadar en güçlü karakter Kaptan Amerika. on sekiz vuruyor kalkanla. Bir de kalkanı fırlatabiliyorsun yani uzaktan falan. Ta oraya kadar ulaşır mı? Atacağım. Oha be. Şey arkadaşlar bayağı mesafesi var ya. Acayip şekilde mesafesi var. Kaptan Amerika sağlam. Sağlammış ya. Pat. <laughs> Çok güzel. Ben çok sevdim Kaptan Amerika'yı. Bak mesela hiç yanına gitmeden. Wow, nereye fırlattı? Şey mesafesi de uzak yani. Mesela şuraya kadar böyle gidip gelmiyor. Çok uzak mesafeye kadar gidiyor. Oo bak sağlam, sen otuz canın var. Sana kaç? Vay, bir de şey geri atıyor. üç seferde koca yaratığı indirdik. Bu burası baya karışık. Gel bakalım. Ah, yetişemedik. Kafadan. Güzel. Gel bakalım. Kalkanla vurduğumuzda on üç vuruyor. Sadece elle bile on üç vuruyor. Çok iyi ya. Yani diyecek bir şey yok buna. Ben çok sevdim. Tamam, buradan gidebiliriz. Aslında var ya, e, Nether'a gidebiliriz. Ama Nether çok sıkıntılı bir yer ya. Kaptan Amerika da var elimde. Bir Nether'ı keşfedelim mi acaba? Onu düşünüyorum. Ben e, Nether benim kurduğum, benim kurduğum modlardan dolayı Nether çok kasıyor. Oyunun çökme olasılığı var oraya gidersem. Ondan dolayı bir çekiniyorum Nether'a gitmeye açıkçası. Ama e, bir deneyeceğim. Nether'da daha farklı yaratıklar var ama çok kasıyor orası acayip şekilde. Ve tehlikeli. Acayip şekilde tehlikeli orası. Ama gideceğim yine. on tane yeterli olur. Nereye yapalım? Evin yanına yapmayacağım da. Var ya şu boşluk fena değil ha. Kullanabiliriz orayı. Bence Nether için mükemmel bir yer. Aynen öyle. Tam portallık yer burası. Şuradan başlasın. Hayır. Ne var? Orantısız geldi de. Koyalım mı? Koydum gitti ya. Aa, bir tane eksik çıktı. Ha, ben fazladan koyduğum için değil mi?
Tamamdır. Sadece çakmak taşına ihtiyacım var. Bak bak garip yaratık. Gel lan buraya. Gel seni bir, bir vuruşta öldürürüm var ya. Aa <laughs> kaçtı. Git lan. Oha ne oluyor lan? <laughs> Kaptan Amerika hayırdır? Arkadaşlar çok hızlı aldım. Ne oldu lan az önce? Arkadaşlar birinden sekip üçüne çarptı. Chisel'ı üzerimde taşımanın bir anlamı yok. Şuraya bırakabilirim chisel'ı. Lan bende çakmak taşım yok. Neyse yapalım bir tane. Tamam her şeyim var. Kaptan Amerika'da sağlam. Bakalım bakalım nedir? Bakalım nedir, nasıl bir yer? Oo çok hızlı lan. Bana mı öyle geliyor ne? Acayip hızlı koşuyor. Sanki benim diğer karakterlerden daha hızlı koşuyor gibi geldi bana. Baksanıza. Hadi bakalım. Nether'e umarım çökmez ya. Çökerse çok üzülürüm. Bir Nether'ı görmenizi isterim. Acayip tehlikeli bir yer. Bakalım ne olacak. Geldik ama hala açılmadı. Hadi çökme, hadi çökme. Heh, tamam geldik. Hele şükür. Oh be. Çökecek diye çok korktum ama çökecekti sanki. Bayağı bekletti beni. Şimdi ee, ben de... Dur lan ne oluyor be? Aa. Şu anda var ya garip oldu. Heh tamam. Kendine geldi oyun. Ne oluyor lan? Her yerden bir şeyler düşüyor. Şu arkadaşlar bu nedir? Acayip korkutucu. Bak şurada yaratıklara benzer şeyler var. Lan buradan oraya yetişir mi acaba? Deneyeyim mi? Baksanıza ya ağır çekimde gidiyor. <laughs> Görüyor musunuz? Nedir harbiden sıkıntılı. Gel. Heh. Şöyle bir etrafa bakıp gideceğim ya. Çok dolaşmayacağım. Dolaşmak istemiyorum fazla. Zaten biraz daha durursam burada oyun çökecek gibi sanki. Bana öyle geliyor. Allah ne oluyor lan? O ne? Bakayım bir oraya. Burada bir sineğe benzer bir şey var. Ne oluyor lan? Bunun hangisi? Kim vuruyor bunu? Ha, öldürdüm ya o sinekleri ondan herhalde. Zehir gibi bir şey vurdu bana. Oo, tiplere gel. Allah. Gel bakalım. Demek lavı bu fırlatıyormuş. Oha lan kaç kişiye çarpıp geldi lan bu. Tamam alayı öldü galiba bilmiyorum. Resmen atom bombası yolladım. Kalkan değil de. Bak. Oo, bunlar da güçlüymüş lan baksana. Geber. Uf be. Oha. <laughs> Çok iyi. Seni biliyorum. Seni hatırladım. O hayret vardı ya. on üç can. Hasar alıyor bu. Güzel. Bak burada da bir şey var. Öl bakalım. Aşağı bak. Aşağı da atabiliyoruz. Fazla. Arkadaşlar Nether sıkıntılı. Biz Nether'dan gidelim. Çok fazla yaratık da daha spawn olmadı. Eğer dediğim gibi biraz daha fazla kalırsam burada aşırı derecede yaratık spawn olacak. Acaba buradan oraya ulaşır mı? Deneyeceğim bir. Yok artık. <laughs> İnanamıyorum. Yuh. Ya Kaptan Amerika sağlam çağırmış ya. Öl lan artık. He tamam öldü. Şuna da.
Vay canına ya. Çok iyi. Çok iyi. Benim beklediğimden daha iyi Kaptan Amerika. Ben bu kadar iyi beklemiyordum. Ne haber? Güle güle. Gelin dalın bana hadi. Yok ya, ezikler zaten bunlar. Oo bak burada ışınlanmışlar. Gelin bakalım. Siz bana hasar vurabilir misiniz kalkanı tutarsam? Mesela. Ne yapıyor? Sıkıyor. Kendi arkadaşına sıktı. Oo birden sayıları arttı bunların. Ya çok ezikler ya. <laughs> Çok kolay ölüyorlar. Onlar hala duruyormuş. Şunu. Allah. Git lan, uzak dur benden. Ne oluyor lan? Kaç kişi öldürdü o? Gaz olsa gazla havada öldürebiliriz. Eğer bir gaz gelse çok rahat alabilirim. <laughs> Aşağı attım. Tamam, bu kadar yeterli. Nether'dan gidebiliriz. Nether. Aa bak gaz. Tamam. Gel bakalım. Bir... Ah be. Nereye gitti lan? <laughs> Kalkan sonsuza kadar artık gider yani. Geri gelecek mi acaba? Bir yere çarpması gerekiyor herhalde geri gelebilmesi için. Neyse biz bir tane daha kalkan. Uf. Uf çok fena. Öl lan. <laughs> Arkadaşı var ya. Tokat manyağı yaptım bunlara ha. Şunlara bak ya. Çok kolay ölüyorlar. Oha. Kaptan Amerika'ya bayılıyorum ya. Gel buraya Gast. Ben bir Gast öldürmeden gitmek istemiyorum. Lan bu ne? Allah. Oğlum dur dur. Dur dur. Bu ne lan? iki yüz canlı. Yuh. Dur bana gelemiyorlar da şu. Lan bir Gast'ı öldüremedik be iki saattir. Öl lan, tamam gaz halloldu. Ver bakalım. Bu ne lan? Nereden geldi bunlar? Bak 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 bak. Dur dur. Ha tamam. Böyle öldürürüz bunları. Sağlam ha bunlar. Baksana. <laughs> Dur birini indireyim de tehlikeliye benziyor ama aşağı ineceğim. Şunu halledeyim. Korkutucu çünkü. Bu ne lan, devasa. Tiplere gel. Elgur. Elgur ne lan? Yok artık. Dev gibi lan. Allah! Oğlum bu ne? Ciddi misin? Gördünüz mü bana kaç? Nasıl vurdu lan? Sen tokatlanmayı hak ettin. Böyle öldüreceğiz bunu. Mümkün değil yaklaşmak. Canı az kalsın yanına gideceğim ama. Yuh. iki yüz can. Bir de iki tane geldi. Nereden geldi bunlar? Işınlandı falan herhalde. Tamam gel bakalım. Allah. Ah, havada öldüreceğim. Tamam gel. Lan lan lan.
Tamam tamam. Halloldu onlar. Ya zehir çaktı. Hem de ikinci seviye. Neyse önemli değil. Oğlum az öncekiler neydi arkadaşlar, gördünüz mü? Ben de bundan bahsediyordum. Gerçekten de çok tehlikeli. Şuna gel, tipe gel. Bak şu, görüyorsunuz ben durdukça daha tehlikeli yaratıklar spawn olabiliyor. Yani nasıl bir yaratıksa bir vuruyor, gezegenin dışına fırlatıyor. Ama devasa yapmışlar yani. Bir yaratık modu vardı, ondan geliyor olması gerekiyor. Böyle bakalım. Allah, ne oluyor yine ya? Bak şu şey geldi değil mi yine? Gel gel. Sinekler var ya. Tamam, yok oldu. Seni öldürüyordum en son. Artık ölürsün herhalde. Hala ölmedi. Dirençli çıktı. Ha hele şükür be. Öldü sonunda. Ben de bundan bahsediyorum. Ha nedir? Alırım. Elmas mı? Hangisinden düştü lan elmas? Vay iyiymiş. <laughs> O kesin o dev yaratıklardan düşmüş olabilir. Ben bir etrafa bakacağım. Belki farklı yaratıklar da vardır. Şu ana kadar çökmedi oyun ama yaratık sayısı arttıkça oyun daha da e, kasabilir. Çökme ihtimali de olabilir. Ne oluyor lan, yine gaz sesi geliyor. Tamam ya, bu kadar yeterli bence. Göreceğimizi gördük. Artık Nether'dan gidebiliriz. Bak hemen iki saniye gittim, bir sürü ışınlandı be. Elmas. Bak yine diğerinden düşmüş kesin elmaslar. Güzel beleş elmas. Ya siz beni okla indirebileceğinizi mi zannet? <laughs> Allah, yanlışlıkla vurdum ona. Güle güle Nether. Belki bir işim olur Nether'da, gelirim ileriki zamanlarda. Ya senin var ya. Mutlu mesut gidecektim ben. Ne uğraşıyorsun benimle ya? Goodbye. Çökmediği için teşekkürler Nether. Umarım eve giderken de çökme ihtimali. Ha tamam, çökmedi. Sıkıntı yok. Ona lan. Aa, şey var orada bir tane demir golem var. Tamam eve geldik. Ha, gözlerim garip oldu ya Nether. Tamam evimize gidelim. Bu ne? Ha blokmuş lan, <laughs> ben onu yaratık zannettim. Kafaya benzettim onları. Geceleri bir takılalım mı ya? Bakalım ne tür yaratıklar var geceleri. Geceleri genelde az çok biliyorum ama belli olmaz. Ben bir etrafı keşfedeceğim. Farklı biyomlarda farklı yaratıklar çıkabilir. Ya senin gibilerin bin tanesini Nether'da indirdim. Git işine. Pis ezik. Creeper'lar. Ya sen ne lanet bir şeysin. Lan. Wow. Gelin tek atarım. Kim lan o? Ha, görünmez olan şey değil mi? Kaptan Amerika'yı kullanmak var ya, dehşet efsane, <laughs> kafamın ortasına çakmışlar. Ne oluyor? Bak yine o şey. Neyse sizi alırım. Problem değil. Böyle beni yenebileceğinizi mi zannediyorsunuz?
Bak sesler, garip garip sesler çıkıyor. Bu kadar mı yani? En güçlünüz bu mu? Bak aha. Dayı geldi. Bakalım şeyle ne, ne kadar sürede alabileceğiz. Gel bakalım. Çok kolay. Seni öldürmek var ya. <laughs> Çok hantal. Çekilin, ben kahramanım. Açın yolu. Aa, biz Kaptan Amerika ultisini kullanmadık değil mi? Bak şimdi hatırladım. Senin ultin ne olabilir acaba? Ha, ulti yeniden doldu. Deniyorum tekrar. Oha! Görüyor musunuz? Tak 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 vurdu. Vay, güzel ultiymiş. Bayağı iyi. Arkadaşlar bu bölümü burada bitiriyorum. Destek olmak için abone olmayı unutmayın. Her önerileriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Güle güle.